Sayın seyircilerine teşekkür eder.
Yumurcak, Vahşi Gelin, Gırgıriye Kara Murat, oyuncu fabrikatörü veya Bay Sinema olarak tanınan duayen isim Türker İnanoğlu son yolculuğuna uğurlandı. Ünlü yapımcı ve yönetmen Türker İnanoğlu, Yeşilçam'da çeşitli yapımcılara on film çektikten sonra bin dokuz yüz altmışta kendi şirketi Erler Film'i kurdu. Bugüne kadar elliden fazla sinema filmi, dizi ve televizyon programına imza attı. Türk sinemasının usta ismi seksen yedi yaşındaydı.
Üzüntülüyüz yani ama sürpriz bir son değil. Uzun zamandır acı çekiyordu. Ee, inşallah huzur bulmuştur diye düşünüyorum.
Çok çok sert bir babaydı. Ee, yani hala çocuk gibiydim karşısında. Herhalde yani vefat ettiği zaman bir, bir rahatlardım. Hani bir, bir baskı kalkardı zannediyorum üstünden. Ama çok zormuş. Çok zor.
Karşısına çıktığımız zaman inanılmaz heyecanlanırdık. Müthiş bir enerjisi vardı.
Evet.
Hem bir o kadar otoriter hem inanılmaz baba gibi. Yani burada oturup çok uzun saatler kendisini anlatabilecek kadar tanıma şansına eriştiğimiz için çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi.
Evet. Çok.
Hayatıma dokunduğu için, hayatımıza dokunduğu için ve bize hayatımızın en güzel...
İyi ki, iyi ki çalışmışız Türker abiyle.
Evet, iyi ki de birlikte olduk.
Sinema ile ilgili, sinemanın tepeden tırnağa neyi varsa yapılacak, tüm bunların hepsini fevkalade yapan ve sinemayı yönlendiren biriydi. Çok özeldi. Onun verdiği emeği diyebilirim ki kimse vermemiştir.
Kendisinden sonra gelen emekçilerin destek olabilmek adına her fırsatta taşın altına elini koymayı bilmişti.
Türker İnanoğlu halen evli olduğu Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden oyuncu Gülşen Bubikoğlu ile bin dokuz yüz yetmiş beşte yaşamını birleştirmişti. iki bin yirmi yılında bel fıtığı rahatsızlığından ameliyat olan ünlü yapımcı solunum problemi nedeniyle bir süre hastanede tedavi olmuştu. Yürümekte zorluk çeken ünlü isim ameliyat sonrası uzun bir sürede fizik tedavi görmüştü. Son zamanda yaşadığı rahatsızlıkların ardından hastaneye kaldırılan İnanoğlu tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Şu anda ben varsam burada Türker İnanoğlu sayesinde varım. Onun bana çizmiş olduğu yolla, göstermiş olduğu yolla birlikte buralara kadar geldim. Kendisi gerçekten Türk sineması bugün varsa onun sayesinde var.
İnanoğlu için TİM Show Center'da uğurlama töreni düzenlendi. yetmiş yıllık kariyer hayatında imza attığı projelerin yer aldığı bir belgesel yayınlandı. Ardından öğle namazına müteakip Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde cenaze namazı kılındı.
Türk sineması için Bir duayendi. Türk sinemasının adeta hamisiydi. Türk sinemasını yaşatmak için eee, çok çaba sarf etti. Eee, çok emek verdi ama emeklerinin hep karşılığını gördü.
Türk sinemasında önemli filmlere imza atan İnanoğlu, Kanlıca'daki aile mezarlığına defnedildi.